Hepinize arkadaşlar, bugün sizler, pardon böyle değildi. Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber YouTube olmayı oynuyoruz. Yeah. Evet. Şimdi hemen bilgisayarımıza girelim. Buradan rekorda basalım. Ve hemen böyle yapalım. Böyle o tıkla tıkla tıkla. Ankara'nın dağlarına ne çıkarsa yaparım. Kalan. Nasıl kanka video? 81 mükemmel. Ay, 25 ne? 93 çok iyi arkadaşlar. Bu çok iyi olmayacak. 70. Daha da kötüymüş benim sandığımdan. Evet. Lan yatağımız yok. Lan her şey tamam da bir tek yatağımız mı çıktı lan? Arkadaşlar saklambaç oyununa final yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Babamla Roblox oynamayı da bir daha çekeceğiz. DLS'de ve Hesap'ı da bir daha çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar. Tek videoda 2207 izlenme, 146 takipçi, bence çok iyi lan. Hemen bir tane de video çekelim. Arkadaşlar sağlığınıza bakmayın, enerjinize bakmayın. Ondan sonra uyumanıza bakmayın arkadaşlar. İşte böyle bir şey yapacaksanız. İşte o anı da şimdi biz yapıyoruz. Hayır abi 59 ne? O zaman 100. Ah, o zaman 100 bekliyorum arkadaşlar. Oo! 99.5 nasıl çıktı lan? Hadi be arkadaşlar, bakalım ne kadar gelecek, çok merak ediyorum. Evet, hadi kaç abone olacak çünkü 100.000 abone olmamız lazım arkadaşlar. Siz de buradan abone olmayı unutmayın kanalıma. Buradan derken oyundan buradan diyorum. Oyundan. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Oo, arkadaşlar 571'e abone imzamızı attık.
Hemen bir tane sen benim favori YouTuber'ımsın. XD sen benim favori YouTuber'ımsın. Bir tek bir tane çöp varmış, onu da siliyorum yorumunu arkadaşlar. Hemen bunu açalım burada. Selam. Selam arkadaşlar, biz sizlerle beraber oyun videosu çekiyoruz. O zaman hadi başlayalım. Piu. Evet. Bay bay. Oyuna girdik arkadaşlar. Hayır abi 32 ne? Çok kötü. 97 çok iyi. Hayır 74 beklemiyordum ama ya. 50 falan filan oldu dedim ama yine de 50'den iyi oldu. İyi kurtardık yani. Evet arkadaşlar. Eğer bu videoda arkadaşlar 1000 abone olmamı unutmuştum ya. Şimdi hiç 1000 abonem olamayacak ya. Neyse diğer videomda 1000 abonem olur. Oo, 1000 abonem oldu. Biz arkadaşlar bugün sizlerle beraber 1000 abone dur. Hemen şuna. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber 1000 abone imza video çekeceğiz. Ama bu videomda oyun videosu çekeceğiz. Hadi görüşürüz. Oyun videosuna girelim. Piu. Abi 42 çok kötü ya. Abi 50 mi peşinde? Yep, abi çok kötü. Bu 30 falan. Oha 30 ama çok iyi çıktı lan. Aa! Arkadaşlar 50.000 olmamız lazım arkadaşlar. Çünkü telefon alacağım kendime ve 60 milyon yaşlar için, yani yaşlılar için bir telefon alacağım kendime. Evet. Bu bayağı güzel arkadaşlar, haberiniz olsun. 10K izlendi. Oh my god. Hayır 1700 niye alamadık? Hemen. Niye video gelmiş oldu?
Arkadaşlar çok iyi davranmışlar lan bana. Bir tek bir kişi yapmışlar. Arkadaşlar lütfen benim abonemi 50K yapın. Kendime yeni bir telefon alacağım çünkü param olmadığı için. Pardon, abone lazım arkadaşlar onun için. Çünkü öyle soruyorlar. Hadi o zaman geçelim videoya. Piu. Ya abi bilgisayar bozulması hiç sevmiyorum ya. Hemen şunu şöyle yapsana oğlum. Evet, şimdi sıra bunda. Arkadaşlar bu oyunda saçma şey zaten robot şeyinde bu bilgisayarın bozulması yani. Bak. Bunda 11 ne lan? Oh. Hayır! 99.9'lardan çıktı. Arkadaşlar 99.9 nereden çıktı ya? Evet, artık ben gideceğim. Çünkü arkadaşlar param çok iyi oldu. Biriktirdim bayağı bayağı yani. Hemen şimdi gidelim. Oğlum videom yüklenmedi mi la? Kendime bir 153 kendime bu monitör alacağım. Evet. 3. Bu değil, ben bini de alamıyormuşum. Ya sesim nerede iyi görüşüyor arkadaşlar, değil mi? Bunu da imza atamıyorum. Bunu da. Lan niye bu kadar pahalı burası? Bura. Arkadaşlar burası çok pahalı ya. Arkadaşlar galiba o videoma ne oldu lan? Lan o videoma ne oldu? Hiç kimse mi izlemedi lan? Hiç kimse görmemiş arkadaşlar. Herhalde körsünüz ya. <laughs> Size demiyorum arkadaşlar bu arada, oyundakilere diyorum. Rekord yapalım. Bizlerle beraber. Ne yapıyoruz? Futbol oyunları oynuyoruz ama bu şaka şaka öyle değil. O zaman hadi oyunumuzu geçelim. Piu. <laughs>